Harezm'deki yurtlarında çok kritik ve güç bir duruma düşen Selçuklular mecburen Mayıs bin otuz beşte Gaznelilerden izin almaksızın Horasan'a göç ettiler. Esasen Büyük Türk muhacereti de başlamış ve Bayhaki'nin de dediği gibi henüz Selçuklular gelmeden Horasan Oğuz Türkmenleri ile dolmuş bulunuyordu. Daha önceden buraya göç eden Oğuzların da Selçuklu saflarına katılmaları ile kısa sürede Selçukluların sayısı çoğalmıştı. Selçuklular Sultan Mesud'a bir mektup göndererek yurtsuz kaldıklarını ve askeri hizmet karşılığında bu yurdu kendisine vermesini istediler. Fakat Sultan Mesud bu isteği reddetti. Beydoğdu komutasına verdiği orduyu Selçuklular üzerine sevk etti. Nesa yöresinde karşı karşıya gelen iki ordu hızlıca savaşa koyuldu. Selçuklu ordusu Çağrı Bey'in büyük askeri yeteneği sayesinde kesin bir zafer kazandı. Selçukluların Gazneliler karşısında kazandığı bu zafer, devlet kurma yolunda kazandıkları çok önemli ve tarihi bir başarı olmuştu. Gazneli Sultan Mesud, Selçuklular yeterince güçlenmeden önce Selçukluları Horasan'dan kazımayı kafasına koymuştu. Selçuklulara karşı sessiz sedasız on beş bin kişilik bir ordu hazırlamış ve Selçukluların üzerine göndermişti. Selçukluların Gaznelilere karşı kazandığı bu ikinci zafer birincisini ikmal etmekte ve muhtariyet yerine kendilerine artık istiklal getirmekteydi.
Selçukluların bu iki zaferi Gazne Devleti'nin itibarını sarsmış ve komşularını hareketlendirmişti. Harezmşah İsmail, Selçukluların dostu olması hasebiyle Sultan Mesud, Cend Emiri Şah Melik ile ittifak kurup Harezm vilayetini ona tefviz etti. Bu tedbirleri aldıktan sonra Sultan altmış savaş fili dahil olmak üzere yetmiş bini süvari, otuz bini yayalardan müteşekkil yüz bin kişilik devasa bir ordu topladı. Artık Gazne Devleti Selçukluları ve Oğuz Türklerini tamamıyla ezmek kararındaydı. Bu büyük orduyu gören herkes, bütün Türkistan harekete geçse bile bu ordunun durdurulmasının imkansız olduğunu düşünüyordu. Bu vaziyete karşı Çağrı Bey ordusuyla Serahs'a varmış, Musa Yabgu yirmi bin süvarisiyle Merv'den, Tuğrul Bey de Nişapur şehrinden hareketle oraya varmıştı. Selçuklular savaşa hazırlanmakla beraber bu muazzam ordu karşısında endişedeydiler. Bu sebeple Horasan'ı terk edip Rey ve Cibal bölgesine geçmeyi düşünüyorlardı. Lakin bu fikre muhalif olan Çağrı Bey, Gazne ordusunun ağır ve hareket kabiliyetinin zayıf, kendilerinin ise hafif ve hızlı olduklarını ileri sürerek zafer kazanma şanslarının olduğunu savundu. Çağrı Bey'in fikri kabul edilerek savaşa hazırlanıldı. Gaznelilerin devasa ordusu Nişapur'a doğru ilerlemekteyken Selçuklu süvarileri baskınlar yaparak Gazne ordusunu yıpratıyordu. Nihayetinde Gazne ordusu şiddetli bir hücuma geçince Selçuklu ordusu bozularak çöllere çekildi. Çöl hareketine alışkın olmayan ağır Gazne ordusu Selçuklu ordusunu takip edemedi. Bunun üzerine Selçuklular da düşmanı hırpalamak için büyük sıcakları beklediler.
Sıcaklar basınca Selçuklu kuvvetleri sık sık çöllerden çıkıp Gazne ordusuna baskınlar yapıyor, su kuyularını tahrip ediyor ve tekrar çöle dönüyordu. Uzun süren bu baskınlar neticesinde Gazne ordusu hayli yıpranmış ve susuz kalmıştı. Bunun üzerine Sultan Mesud, Merv ve Seras arasındaki kum çölü kenarında suları ve kuyuları bol olan Dandanakan Hisarı'na doğru ilerleyip ordunun susuzluğunu giderme kararı aldı. Lakin Gazne ordusu oraya vardığında Selçuklular tarafından kuyuların kapatıldığını gördü. Susuzluktan çatlayacak hale gelen Gazne ordusu disiplinini kaybetmeye başlamıştı. İşte tam bu sırada adeta bir kıyamet koptu. Selçuklu atlıları müthiş bir hızla Gazne ordusuna doğru saldırıya geçmişti. Gazne ordusu savaş düzenine geçmeye bile fırsat bulamadan etrafının Selçuklu ordusu tarafından sarılmasına şahit oldu. Susuzluk, yorgunluk, açlık ve nihayet fikir ayrılıkları içinde bitkin bir halde bulunan Gazneliler Çağrı Bey'in saldırısına karşı daha fazla dayanamayarak bozulmaya başladılar. Başta Beydoğdu olmak üzere askerlerin firar etmeleriyle kısa sürede Gazne ordusunun sağ ve sol kanatları çökmüştü. Herkes canını kurtarmak kaygısıyla sağa sola kaçışıyordu. yirmi üç Mayıs bin kırk günü Dandanakan'da devrin en büyük ordusu diye bahsedilen Gazne ordusu görünmüyordu. Sultan Mesud yüz süvari ile muharebe meydanını terk ederek güçlükle kurtuldu. Selçuklular Gazne ordusunun bütün hazinelerini, mallarını, silahlarını ele geçirdiler. Bundan böyle artık Selçukluların karşısına çıkacak ciddi bir kuvvet kalmamış, tarihin akışı tamamen değişmişti. Selçuklular yirmi üç Mayıs bin kırk Cuma günü Dandanakan zaferini kazanmakla evvelkilerden farklı olarak artık yeni bir devlet kurduklarından emindiler. Bu sebeple Tuğrul Bey, Çağrı Bey ve Musa Yabgu öğle üzeri atlarından inerek secdelere kapandılar. Bu büyük lütfundan dolayı Allah'a şükrettiler.
Bütün Selçuklu beylerinin toplantısı ve kararı ile Tuğrul Bey'in sultanlığını ilan merasimi yapıldı. Bütün beyler onu Horasan hükümdarı olarak selamladılar. Ganimetlerin çoğu askere dağıtıldı. Bu büyük zaferi tebliğ maksadıyla Karahanlı hükümdarına, Ali Tegin oğullarına ve bütün Türkistan büyüklerine fetihnameler gönderdiler. Zaferlerini ilan ettiler. Abbasi halifesine gönderdikleri fetihnamede Sultan Mesud'un zulümlerinden, kendilerine yaptıkları fenalıklardan, müdafaa harbi vererek zafer kazandıklarından bahsederek Gazne hükümdarlarının köle soyundan, kendilerinin ise Oğuz Kağan'ın soyundan olduklarını, zulmü kaldırıp adaleti kurduklarını, Selçukoğullarının eskiden beri halifeliğe sadık olduklarını ve gazalara devam edeceklerini bildirdiler. Saltanat merasiminden sonra Selçuklu Devleti feodal esaslara göre taksim edildi. Tuğrul Bey sultan sıfatı ile Nişapur'u ve Garp'ta fethedilecek beldeleri alırken Çağrı Bey de melik sıfatı ile ordu komutanı olarak hükümet merkezi Merv olmak üzere Gazne'ye kadar uzanan ülkelere sahip olmuştu. Musa Yabgu ise Yabgu sıfatı ile Herat merkez olmak üzere İsfizar ve Sistan'a kadar alınacak vilayetlerin hükümdarı olmuştu. Sultan Tuğrul devletini kurarken Samani ve Gazneli yüksek memurlardan faydalanmayı ihmal etmedi. Cüveyni'yi ise kendine ilk vezir yaptı. Divana memur olarak girenlerin mutlaka ehli sünnet Hanefi veya Şafii olmaları şartını koydu. Devletini kurarken alim ve şeyhlere çok hürmet gösteriyor ve hakimiyetini manevi kuvvetler ile takviye ediyordu. Dandanakan zaferini mütakip verilen karara göre Sultan, Melik ve Yabgu kendi ülkelerine giderek hızlıca fetihlere giriştiler. İyi bir asker fakat kötü bir siyaset adamı olan Sultan Mesud ise Dandanakan bozgunu üzerine Gazne'ye dönünce bütün mesuliyeti komutanlara yükleyerek onları idam ettirdi. Bu arada Çağrı Bey büyük bir ordu ile gelip Belh şehrini kuşatmıştı. Belh şehrini kurtarmak maksadı ile gelen Mesud'un oğlu Mevdud bozguna uğrayınca şehir Çağrı Bey'e teslim oldu. Sultan Mesud Selçuklulara karşı öyle bir korkuya kapıldı ki başkent Gazne'de dahi oturamayarak Hindistan'a gitti. Bir sene sonra da Hindistan'da öldürülerek vefat etti. Gazneli Mesud'un ölümünden sonra hızlıca fetih hareketlerine başlayan Selçuklular topraklarını hızla genişleterek kısa sürede bölgedeki en etkili güç olmayı başardılar.